Evet, bugün yeni bir programa başlıyoruz. Programımızın adı gördüğünüz gibi akça ağacından esinlendirildi. Bu akça ağacının yapımcısı Recep Civan Yüksel bu akça ağacı hikayesini bize anlatacak. Biz de programımızın ne şekilde oluştuğunu anlayacağız bu şekilde. Buyurun Recep Bey.
Akça ağacı konusu önemli. Akça ağacı deyince akla fenilketonuri hastalığı gelir. Çünkü fenilketonuri hastalığı akça ağacı şurubunun kokusu önemli bir şey. Akça ağacını saniyede bulursanız. Odunsu gayet kalın ama en önemli özelliği üç çıkış noktası. bir, iki ve üç. Her ne kadar çınar ardıç cinsi ağaçları andırsa da değil. Bu Afrika'da ve tropikal yerlerden gelen akça ağacı.
Ayrıca bunun aşı cinsleri de varmış. Bunu da Recep Bey buyurun aktar.
Evet, kaysiye ve eriği aşısı tutuyor bunlar. Bu da önemli bir şey çünkü idrarda akça ağacı şurup kokusu duyabilir. Ama bu fenilketonuri yansımayabilir. Eğer fenilketonuride akça ağacı şurubuna, akça ağacına aşırı bir kayserikse onun yerlerde de fenilketonuri gibi akça ağacı şurubu kokusu olabilir. Bunu ayrılmak lazım.
Evet.
Fenilketonuri,
Kapatıyor. Tamam.
bu ağacın bir özelliği de yaprakları atma yaprağına benziyor. Tropikal olmasına dayanabilir. Bu ağaç hakkındaki bilgilerimiz Sayın Hocamız Sabahattin Muşoğlu'na dayanmaktadır. Kendisi yıllarca dünyada aramış, bulamamış ama yanı başımızda gökten ararken yerde biz bulduk. Buluş hikayemizde üç çıkış noktasına dayanıyor. Biraz önce söylediğim gibi. Ağaç çok sudak. Kokusu, kokusunu soluyarak bakabiliriz. Evet, ipranımsı bir koku var. Ama tabii bu özel değil. Karışmamak lazım. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu program için bu kadar.
Evet. Recep Bey'e teşekkür ediyoruz. Bize akça ağacı hakkında çok önemli bilgiler verdi. Şimdi biz de ilk programımızı burada kapatıyoruz. Bir sonraki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.